Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere tığ işi yarım papatya modeli nasıl yapıldığını anlatacağım. Modelimizi ister bayan yeleklerinde, isterseniz de bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Öncelikle örgümüze başlarken istediğimiz uzunlukta zincir çekerek başlıyoruz. Daha sonra üzerine ben iki sıra üçlü trabzan gittim. Siz istediğiniz kalınlıkta üçlü trabzan giderek modelimize başlayabilirsiniz. Modelde kullandığım ipim süper ince tiftik bir ip. Bu modeli özellikle angora iplerle veya süper ince tiftik iplerle örmenizi tavsiye ederim. Daha şık ve güzel duruyor. Ben size temsil olarak göstermek için zincir çektim ve bir sıra üçlü trabzan gittim. Ve 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Örgümü döndürüyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzanımın üzerine şöyle başına aldım. 6. trabzanımın üzerine batarak ipimi çektim. 1, tekrar başını doladım. 2, 3, 4, 5 ve hepsini bir kere de topluyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar başını doladım. Aynı yere batarak aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane çektim ve hepsini bir kere de topladım. Tekrar 3 tane zincir çektim. Başını doladım. Aynı yere batarak 1, 2, 3, 4 ve 5 tane yaptım. Ve hepsini tekrar bir kere de toplayarak 6 tane zincir çekiyorum. Şu battığım yerden sonra sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzanın üzerine batarak zincirimi sabitledim. Tekrar 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve başını doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzanımın başına batarak 1, 2, 3, 4, 5 tane çektim dolgumu ve hepsini bir kere de topluyorum. 1, 2, 3 zincir çektim, başını doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 2, 3, 4, 5 ve hepsini bir kere topluyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Başını doladım ve aynı yere tekrar batarak 5 tane dolgumu yapıyorum. Ve hepsini bir kere topluyorum. 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzanımın başına batıyorum ve zincirimi sabitliyorum. Tekrar 6 tane zincir çekiyorum. Normalde 6 tane trabzanımı sayarak batmam lazım. Şu anda ön lastiğimi oluşturuyorum. Ben size temsili göstermek için 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Burası yeleğimin ön lastik kısmı. Tekrar 3 tane zincir çektim ve geri döndüm. Tekrar 3 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. İlk sıramı oluşturdum. Şu anda ikinci sıramdayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Başını doladım. Şu yapmış olduğum ilk dolgumdan sonraki şu araya batarak 6 tane üçlü trabzan yapıyorum. 6 tane oldu. 2 tane zincirimi çektim ve diğer iki dolgumun arasına girerek tekrar 6 tane üçlü trabzan yapıyorum. 6 tane zincir çekiyorum. Şu ikinci yaptığım fıstığımın arasına girerek tekrar 6 tane üçlü trabzanımı yapıyorum.
Videolu model anlatımlarımın devamını takip etmek istiyorsanız Facebook'ta Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. Videonun sağ üst köşesindeki abone ol yazısına tıklayarak da YouTube örgü kanalıma abone olabilirsiniz. 6 tane üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar 2 zincir çektim. Ve şu gördüğünüz diğer boşluğa girerek tekrar 6 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Şu ilk başta yapmış olduğum zincirimin ikinci zincirime batarak bir tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Burayı çok germeyin. Örgünüzün yan dikişine gelecek bu kısım. Örgünüzü büzdürecektir. İlk sıramı tamamladım. İlk modelim bu şekilde tamamlandı. Şimdi aynı şekilde devam ederek ikinci modelimi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Örgümü ters çevirdim. Başını doladım. Şu ortadaki trabzanlarımın arasındaki deliğe girerek ilk fıstığımı yapıyorum. 3, 4, 5. Hepsini bir kere de topladım. 3 zincir yaptım. Tekrar başını doladım. Aynı yere batarak bir tane daha fıstık yapıyorum. 3, başını doladım. 4, başını doladım. 5. Hepsini bir kere topladım. 3 tane zincir yaptım. Tekrar aynı yere batarak bir fıstık daha yapıyorum. 6 tane zincirimi çekiyorum. Şu gördüğünüz zincirin tam orta kısmına batarak zincirimi sabitliyorum. Tekrar 6 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. 2 trabzanımın ortasındaki deliğe girerek bir tane fıstık yapıyorum. 3, 4, 5. Hepsini bir kere de topluyorum. 3 tane zincirimi yapıp aynı yere tekrar batıyorum. İkinci fıstığımı yapıyorum. Tekrar toplayıp hepsini bir kere de 3 tane daha zincir yaptım ve aynı yere batarak üçüncü fıstığımı yapıyorum. 2, başını dola, 3, başını dola, 4, başını dola ve 5. Hepsini bir kere de toplayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yaptım ve Şu gördüğünüz zincirin orta kısmına batarak zincirimi sabitledim. Tekrar 6 tane zincir yaptım ve kenar lastiğimi oluşturan üçlü trabzanlarımı yaptım. Bu kenar lastiğini oluşturan trabzanları yaparken mutlaka sayın. 3 zincir çektim. Örgümü ters çevirdim ve tekrar üçlü trabzanlarımı yapıyorum. 6 zincir çekerek şu ikinci sırada yaptığım işlemi tekrarlıyorum. Örgümüzün yapılışı bu şekilde. Orta kalınlıkta bir iple örülmüş hali böyle görünmekte. Süper ince tiftik iple örülmüş halde bu şekilde görülmekte. Kolay gelsin hanımlar.